Buna rağmen hepimizin genel başkanın etrafında toplanmamız lazım. Birlik içinde olmamız lazım. Halkın beklentisi var, toplum beklentisi var. Yerel seçimlerde 47 yıl sonra, 77'den sonra ilk defa birinci parti olduk. Ve bu birinci parti aslında gelecek olan desteklerle ben bizim iktidara geleceğimizi umuyorum. Ve ülkenin her konuda sorunları var. Ekonomik sorunları var, dış politika sorunları var, adalet sorunu var, yargı sorunu var. Herkesin bir beklentisi var. Muhalefetin de. Ben muhalefetin CHP etrafında toplanacağını umuyorum. Öyle bekliyorum. Fakat parti içi birliğin şart olması lazım. Bu birlik olmadığı zaman iktidardaki partilere yardım etmek demek. O birliğin mutlaka sağlanması lazım. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. İlk defa bir iktidar yolu göründü. Birinci partiyiz, fark giderek açılıyor. Ben en kısa zamanda yapılacak olan seçimde birinci parti olacağımızı umuyorum.